İsmim İsa Özden, doğma büyüme İstanbulluyum. Yaklaşık da bir otuz senedir Ümraniye'de ikamet ediyoruz. Firmamız bundan yirmi beş sene önce Ümraniye'de üretim yapıyordu. Ümraniye'den Kocaeli Kartepe'ne, Kartepe'ye taşındı. Ümraniye'deki yeri depo olarak kaldı. Ümraniye'deki yerini depo olarak kullanıp Ümraniye'de mağazamız vardı. Daha sonra da Ümraniye'de mağazalarımızı arttırıyoruz. İlk başlangıç yerimiz Ümraniye'ydi zaten. Firmamız elli seneden beri süt ürünleri işinde ama ben bu firmada yaklaşık yirmi seneden beri çalışıyorum. Biz burada kendi üretimimiz olan ve yalnızca doğal, zaten bütün ürünlerimizi doğal üretiyoruz. Kendi üretimimiz olan ürünleri satıyoruz. Mesela konvansiyonel ürünler bulundurmuyoruz. Neler var? Süt ürünleri bizim ağırlığımız. Süt ürünleri, peynir çeşitleri, daha çok mandıra ürünleri. Ve bunun yanında tavuk, yumurta. Bunlar da doğal yumurta, gezen tavuk yumurtası, organik yumurta ve köy tavuğu üretiyoruz. Zorlukları nelerdi? Biz konvansiyonel ürünlerle rekabet ettiğimiz için yalnızca kıyas oluyor. İşte şurada şu fiyat, burada bu fiyat gibi. Doğal ürünler sattığımız için pahalı. Piyasaya göre pahalı da değiliz. Üreti, direkt üretici olup kendi birinci elden satıyoruz. Ama onlarla kıyaslanmak zor oluyor. O şu anda Türkiye'nin genelinde oluyor. Türkiye genelinde bir personel problemi var. O bizde de var. Dediğimiz gibi üretim, hani firmanın üretimi Ümraniye'de başlamıştı. Çok uzun zamandan beri Ümraniye'de olduğumuz için Ümraniye'de olmaktan memnunuz. Bizim zamanımızda küçüklükten beri çalışma vardı. Okuldan sonra yazın çalışırdık. Yani çalışmayı erken öğrenmeleri gerekiyor. Şu anda yirmi beş yaşında, otuz yaşında ilk çalışmaya başlıyorlar. Onu da devamını getiremiyorlar. Şu anki en büyük problem erken yaşta çalışmaya başlamamak. Çalışmayı görmemek. Çocuklar hiç çalışma hayatı görmeden üniversite sonuna kadar da yirmi beş yaşına kadar geliyorlar. Sonra çalışma hayatına başlayınca onun devamını getiremiyorlar. Benim tavsiyem erken yaşta çalışmayı görsünler.
Belediyeye teşekkür ederiz. Tanıtım her zaman güzeldir. Böyle bir tanıtımda bulundukları için teşekkür ederiz.